Biraz yavaşlayalım.
Ha, pekala Punky. Tabağını getirebilir misin? Oh. Teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil.
Şimdi de git ve giyin lütfen.
Tamam. Çok iyi fikir.
Hazır mısın güzel kızım? Bütün oyuncaklarını topla canım. Annene dönme vakti geldi. Punky?
<laughs> Saklanıyorum.
Aa, şimdiye kadar giyinmiş olursun sandım tatlım.
Pijamalarımı seviyorum.
Evet biliyorum. Ama giysilerini giymen gerekiyor. Elbiselerin nerede? Çantanda temiz giysiler olduğunu sanıyordum.
Hepsini çıkardım.
Aa, tamam. Peki nereye koydun?
Onları aramamız gerekecek.
Hmm.
İşte burada.
<laughs> Yatağın altında mı? Temiz giysilerini yatağın altına mı koydun? <laughs>
Oh.
Oh, olamaz. Başını yatağın altında mı unuttun Punky?
<laughs> Sıkıştım.
<laughs> Aa, işte tamamdır. Pekala. Şimdi. Annen bugün dışarı çıkmak istiyor. Ben de seni vaktinde eve götüreceğimi söyledim.
Ama ah, ben ah, ayakkabılarımı giyiyorum. Ah.
Hızlı hareket etmeliyiz Punky.
Hayır baba. Aslında biraz yavaşlamak zorundayız.
Hadi bakalım. Kalan oyuncaklarını da topla. Oh. Punky.
Banyodayım.
Ha, ben de nereye kaybolduğunu merak ediyordum. Dişlerini mi fırçalıyorsun?
Hayır.
<laughs> İçeride her şey yolunda mı?
Evet.
Ah, neler oluyor Punky?
Teknemle oynuyorum.
Hadi ama Punky, annenin bugün için planları var. Biraz hızlanmak zorundayız.
Hayır. Yavaşla baba. Çok hızlısın. Bak.
Punky, ben artık oynamıyorum. Evden bir an önce... <laughs> Bu gerçekten çok iyiymiş. Tekneni lavabo içinde zıplatabilir misin?
Sen yap.
<laughs>
<laughs>
Oh, bu çok iyi.
Bir kere daha yap baba.
Oh, Arayan annen olmalı. Oh, hay aksi. Ellerim ıslandı. Hmm.
Merhaba anne.
Merhaba Punky.
Oh, merhaba Liam amca.
Neler yapıyorsun bakalım?
Tekneyle oynuyorum.
Tekne mi?
Evet, babamın bir teknesi var. <laughs>
<laughs> Tekne demek. <laughs>
Öyle gerçek tekne değil, banyoda duruyor. Oh, hoşça kal Liam amca.
Alo, Liam? Sen kalan eşyalarını topla, ben çantana yerleştiririm.
Ne?
Odanda kalan eşyalarını topla, çantana ben yerleştiririm.
Aa, tamam. Çantaya yerleştireyim. Çoraplar, kıyafetler, oyuncak bebekler, C D çalarım.
Punky, gitme vakti geldi, hadi ama.
C D çalarımı bulmam gerek.
C D çaların mı? Oh, C D çalarını... Aa, nerede bu?
Çantadan çıkarmıştım.
Sonra nereye koydun?
Arayıp bulmak zorundayız.
Oh. Ö, ö.
<laughs> Yatağın altında değil. Ha!
Aa.
<laughs>
Hadi ama Punky, acelemiz var tatlım. Bulup hemen yola çıkalım.
Yavaşla baba. <laughs>
C D çaların. Aa. Aa. Aa.
Baba? Ha.
Merak etme Punky. Başımı sehpaya çarptım sadece. Hepsi bu. E, çok acımıyor.
Hı? Hı? Acele etme. Bu yüzden oldu. Merhaba Liam amca. Oh, anne. Babam başını sehpaya çarptı. Ama ben öperek iyileştirdim. Tamam, hoşça kal.
Alo? Alo? Ne söyledin sen?
Beni almaya geleceğini. Annem de biraz yavaşlamanı söylüyor. Şimdi de masal vakti.
Ama daha C D çalarını bulmadık.
Evet, bulduk.
<laughs>
Köprünün diğer tarafına baktı. Karşı taraftaki uzun yemyeşil ovayı görebiliyordu.
Merhaba Punky.
Anne, merhaba.
Çantanı al ve babanla vedalaş canım. Anneannem ve Kon arabada bekliyorlar.
Ama babamın masalın sonunu dinlemesi gerek. Lütfen.
Tamam. Hadi o zaman.
Ve bizim küçük keçi de karşı taraftaki otlardan yemek istedi.
Ah, yine neden bekliyoruz? Eminim ki Punky ile baban hala pijamayla oturuyordur.
Ah.
Biraz yavaşlayalım.
Ha, pekala Punky. Tabağını getirebilir misin? Oh. Teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil.
Şimdi de git ve giyin lütfen.
Tamam. Çok iyi fikir.
Hazır mısın güzel kızım? Bütün oyuncaklarını topla canım. Annene dönme vakti geldi. Punky?
<laughs> Saklanıyorum.
Aa, şimdiye kadar giyinmiş olursun sandım tatlım.
Pijamalarımı seviyorum.
Evet biliyorum. Ama giysilerini giymen gerekiyor. Elbiselerin nerede? Çantanda temiz giysiler olduğunu sanıyordum.
Hepsini çıkardım.
Aa, tamam. Peki nereye koydun?
Onları aramamız gerekecek.
Hmm.
İşte burada.
<laughs> Yatağın altında mı? Temiz giysilerini yatağın altına mı koydun? <laughs>
Oh.
Oh, olamaz. Başını yatağın altında mı unuttun Punky?
<laughs> Sıkıştım.
<laughs> Aa, işte tamamdır. Pekala. Şimdi. Annen bugün dışarı çıkmak istiyor. Ben de seni vaktinde eve götüreceğimi söyledim.
Ama ah, ben ah, ayakkabılarımı giyiyorum. Ah.
Hızlı hareket etmeliyiz Punky.
Hayır baba. Aslında biraz yavaşlamak zorundayız.
Hadi bakalım. Kalan oyuncaklarını da topla. Oh. Punky.
Banyodayım.
Ha, ben de nereye kaybolduğunu merak ediyordum. Dişlerini mi fırçalıyorsun?
Hayır.
<laughs> İçeride her şey yolunda mı?
Evet.
Ah, neler oluyor Punky?
Teknemle oynuyorum.
Hadi ama Punky, annenin bugün için planları var. Biraz hızlanmak zorundayız.
Hayır. Yavaşla baba. Çok hızlısın. Bak.
Punky, ben artık oynamıyorum. Evden bir an önce... <laughs> Bu gerçekten çok iyiymiş. Tekneni lavabo içinde zıplatabilir misin?
Sen yap.
<laughs> Oh, bu çok iyi.
Bir kere daha yap baba.
Oh. <laughs> Arayan annen olmalı. Oh, hay aksi. Ellerim ıslandı. Hmm.
Merhaba anne.
Merhaba Punky.
Oh, merhaba Liam amca.
Neler yapıyorsun bakalım?
Tekneyle oynuyorum.
Tekne mi?
Evet, babamın bir teknesi var. <laughs>
<laughs> Tekne demek. <laughs>
Öyle gerçek tekne değil, banyoda duruyor. Ah, hoşça kal Liam amca.
Alo, Liam? Sen kalan eşyalarını topla, ben çantana yerleştiririm.
Ne?
Odanda kalan eşyalarını topla, çantana ben yerleştiririm.
Aa, tamam. Çantaya yerleştireyim. Çoraplar, kıyafetler, oyuncak bebekler. C D çalarım.
Punky, gitme vakti geldi, hadi ama.
C D çalarımı bulmam gerek.
C D çaların mı? Oh. C D çalarını... Aa, nerede bu?
Çantadan çıkarmıştım.
Sonra nereye koydun?
Arayıp bulmak zorundayız.
Oh. Ö, ö.
<laughs> Yatağın altında değil. Ha!
Aa.
<laughs>
Hadi ama Punky, acelemiz var tatlım. Bulup hemen yola çıkalım.
Yavaşla baba. <laughs>
C D çaların. Aa. Aa, aa, aa.
Baba? Ha.
Merak etme Punky. Başımı sehpaya çarptım sadece. Hepsi bu. E, çok acımıyor.
Hı? Hı? Acele etme. Bu yüzden oldu. Merhaba Liam amca. Oh, anne. Babam başını sehpaya çarptı. Ama ben öperek iyileştirdim. Tamam, hoşça kal.
Alo? Alo? Ne söyledin sen?
Beni almaya geleceğini. Annem de biraz yavaşlamanı söylüyor. Şimdi de masal vakti.
Ama daha C D çalarını bulmadık.
Evet, bulduk.
<laughs>
Köprünün diğer tarafına baktı. Karşı taraftaki uzun yemyeşil ovayı görebiliyordu.
Merhaba Punky.
Anne, merhaba.
Çantanı al ve babanla vedalaş canım. Anneannem ve Kon arabada bekliyorlar.
Ama babamın masalın sonunu dinlemesi gerek. Lütfen.
Tamam. Hadi o zaman.
Ve bizim küçük keçi de karşı taraftaki otlardan yemek istedi.
Ah, yine neden bekliyoruz? Eminim ki Punky ile baban hala pijamayla oturuyordur.
Ah.